Merhabalar. Bugün Sivas sokaklarında halkımıza Sivas'ta yapılması gereken hizmetler hakkında sorular yönelttik. İyi seyirler. Merhabalar. Sivas'ta sizce yapılması gereken hizmetler nelerdir?
Yapılması gereken hizmetler fabrika kurmaları lazım. İşsizlik çok kötü durumda. Kendim de dahil. Kendimi şimdi bir, bir yere soktum ama yani e, her şey torpille yürüyor. O yüzden bir an önce fabrikaların kurulması lazım. O zaman enf- enflasyon daha düzelecek inşallah. Teşekkür ederim.
Sivas'ta yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum. Ben Sivas'ın yerlisiyim, çok memnunum.
Sivas milletvekillerinden beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerimiz bundan fazla bir şey olmaz. Her şeyi yapıyor, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Peki eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Başarılar dilerim yeni hükümete.
Özellikle, e, Sivas'ta yapılması gereken hizmetler hakkında, Sivas milletvekilleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sivas milletvekilleri hakkında neler düşünüyoruz ama bizim düşüncelerimiz Sivas genelinde bir düşünürsek en büyük ihtiyaç, çok gerekli bir ihtiyaç. Gerçi Sivas'ın çok büyük bir ihtiyacı, çok iyi bir şey yaptılar ama Sivas esnafını bitiren bir ihtiyaç, onu söyleyeyim en başta. Cumhuriyet Üniversitesi'ndeki yurtlar Sivas'ın geneline yayılmalıydı. Tek bir merkeze toplanmamalıydı. Atıyorum, öğrenci yurtlarından beş yüz kişiliği Kümbet mevkisine, beş yüz kişilik atıyorum Kılavuz Mahallesi'ne, beş yüz kişilik dönelim Yenişehir tarafına, beş yüz kişilik şehir merkezine, Sivas merkezinde bulunan pansiyonlar, öğrenci yurtları, bunların ruhsatları iptal edilmemeliydi. Çünkü bir öğrenci o ilin ekonomisine en büyük katkısı olan baştakidir. Peşine devlet memuru, peşine işçi. Sivas'ın zaten geliri belli. Devlet memuru, işçi, öğrenci. Öğrenciyi piyasadan aldığın zaman Sivas esnafı durdu. Buradaki en büyük etken Sivas'taki esnaf şu anda kirasını çoğu zor ödüyor. Öğrencinin bir mendil alması dahi, erkek öğrencinin bir tıraş makinesi alması, bir jilet alması veya fırından bir tane ekmek alması veya bir perçe yapması veya bir çay ocağına oturup üç lira bir çaya para vermesi, bunu akşama kadar hesap ettiğimiz zaman yüklü bir meblağ. Başta buna bir çözüm bulmamız gerekecek. Ha, evet, güzel bir hizmet mi? Çok güzel bir hizmet. Devletimizin en güzel yapmış olduğu şey, bütün imkanı olmayan öğrencilerimizin veya Sivas'a gelen bir öğrencilerimize onlara çok güzel yurtlar yap. Ama yurtlar bence üniversitenin içerisine yapılıp da herkesi oraya toplamak piyasayı bence öldürmek demek. Başta en büyük sorun bu. Çözülecekse bu çözülecek. Diğeri zaten kendiliğinden gelir. Milletvekillerimize bakıyoruz şöyle, hepsi tertemiz, pırıl pırıl arkadaşlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. İnşallah hani gider de unuturlar diyorlar da bu böyle değil. Hiçbir zaman memleketinden gidip mecliste memleketini savunan insan memleketini unutmaz. Bizler duyamayız. Bazı insanlar reklam yapmayı sevmez. Siyasilerin bazıları da reklam yapmayı sevmez. Reklamlar kısmını görmediğimiz için biz diyoruz ki çalışmıyorlar. Halbuki sanki onların çalıştıklarını bir yakından takip etsek var ya, biz deriz ki ya Allah yardımcılar olsun. Gerçekten de Allah yardımcılar olsun.
Şimdi Yenişehir'de bir şeyden çok şikayetçi. Gerçi bu sene geçti de ağaç kısmında budama falan yok. Hep birbirine binmiş ağaçlar o kadar biçimsiz, şeysiz olmuşlar ki yani onları kaç defa belediye söyledik bir budamıyorlar. Muhtara kaç defa söylediysek muhtar diyor ki e, bahçıvana söylüyorum geliyor buraya. Hatta ben de dedim ki beni çağırdı. Aa şunlar budanacak dedim. Diyor ki ya sen beni işte mi attıracaksın amca diyor. Bunlar budatmazlar diyor. İyi kardeşim ağaç budanacaksa biz köylü çocuğuyuz, biliyoruz hangi ağaçların budanacağını. Bir ikincisi de şu kale camisi var ya, bu yanda oturaklar güneşinde bomboş, ağaçların altında oturak yok. Biz iki talebeni sürükledik oraya götürdük. Oradan düdük çalmaya başladı birisi. Demek görevliymiş. Ne diyorsunuz? Yasak. Ben hatta bir gün şurada reisimize geldik, belediye başkanımız şurada su parası yatırırken baktım arabada indi, makam araba. Koştum yetiştim asansörün önünde, dedim ki başkanım oradaki oturaklar mümkünse o ağacın altına alsın, vatandaş gölgede otursun. Tamam hemşerim, sırtımı tabakla, <laughs> tabakladı, dedi ki ben o işe bakarım dedi. Daha bir sene oldu daha kimse bak. Yani diyeceğim bu yeğenim, başka da.
Konuş Cengiz abi, sen de konuş, ben de konuşayım.
Bugüne kadar gelip geçen milletvekillerimizden hiçbirinden hiçbir şey görmedik. Bu saatten sonra da yapılacak hiçbir şey yok Sivas'a. Sivas'taki pisliği görüyorsunuz değil mi son dönemdeki? Ne belediyede bir çalışma var, ne herhangi bir gelişim, hiçbir şey yok Sivas'ta. Sivas gitgide valisi olan bir köy. Hiçbir şey de beklemiyoruz. Şu anki milletvekilinden. Geçmişte beklediklerimiz çok şeyler vardı ama Sivas'ta olan şeyler gitti. Askeri hastanemiz gitti. Devlet malzeme ofisimiz gitti. Atölyemiz gitti. Ne bekleyecek? Sivas gelişmiş bir köy. Yapacak hiçbir şey yok.
Sivas'ta yapılması gereken hizmetler hakkında neler düşünüyorsunuz? Sivas e, milletvekillerinden beklentileriniz nelerdir?
Vallahi istihdam olacak ne iş olursa olsun yani yapılmasını isteriz tabii ki. Yani Sivas'ımız güzelleşsin. Sivas'ımız tarihi bir şehir. Ezeliyatı çok fazla olan bir şehir. Büyüklerimizden ricamız tabii ki memleketimiz için bir çalışmalar olursa çok memnun oluruz. Yani Sivas'ın gençleri boş gezmesin, serserilik yapmasınlar iş olursa. İşin aşın olduğu yerde daha doğrusu sorun olmaz. Öyle düşünüyoruz. İnşallah Allah'tan hakkımızdan hayırlısı olur. Devletimize güveniyor. Devletimize bağlı bir insanız. Çok teşekkür ederim.
Şöyle diyeyim, ben zaten yeni yurt dışından geldim. Sivaslıyım ama Sivas'taki halkı görüyorum, halinden çok memnun. Yani işsizlik konusunda. Bilemiyorum, bu gençleri görüyorum sokakta geziyorlar ama bir ceplerinde para yok veya telefon alıyoruz diyorlar ama yalan. Nasıl geçim sağlıyorlar bu Sivas'ta? Ben size sorayım aslında. Sivas'ta nasıl geçim sağlıyorlar? Yani Sivas'ın halkında şu var, çarşıya çıkıyorsam geçiniyorum demek mantığında gidiyorlar hepsi yani. Sadece çarşıya çıkmakla geçim olmuyor. Geziyorlar boş boş sadece. Allah ben acıyorum ya gerçekten. Bir şey diyemiyorum. İnşallah düzelir Sivas'ın durumu da. Eğer başarabiliyorlarsa herkes yurt dışına gitsin.
Sivas'ta yapılması gereken hizmetler hakkında, Sivas halkının ihtiyaçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani genel olarak Sivas'ın en büyük sorunu su sorunu bence. Geçen sene gördüğümüz gibi barajın doluluk oranı çok yüksekken bir anda düşmüştü. İki günde bir su kesintisi oluyordu. Umarız bu sene böyle bir şey olmaz. Bu kadar yağıştan sonra da eğer böyle bir şey olursa gerçekten belediyecilik ölmüş demek.
Yani Sivas'ta yapılması gereken hizmetler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Dolayısıyla bu göçlerin olmaması için, e, toplumun burada kalması için, Sivas'ımızın daha da gelişmesi için kendi yerel halkının buraya yatırım yapmasını istiyoruz. Yani Devletin bu konuda yardımcı olmasını istiyoruz. İstanbul'daki iş adamlarının buraya gelip sistem yaratmasını istiyoruz. Temennimiz o yönde.
Sokak röportajımızda halkımızdan çeşitli sorunlarla karşılaştık. Bir dahaki sokak röportajında görüşmek dileğiyle.